Selamlar, ben Ayakçı Ceyo. Bugün sizlerle e, Dazai Osamu'nun yeni bir Hamlet kitabı hakkında konuşacağız. Şimdi bu kitaba geçmeden önce orijinal Hamlet'ten bir bahsetmek istiyorum. Onun hakkında ilk okuduğumda ne düşündüğümü falan bir bahsetmek istiyorum. Şimdi ben Hamlet'i ilk okuduğumda iki bin yirmi üç yazı olması lazım. Böyle Shakespeare'in tarzıyla çok haşır neşir değildim. E, ilk okuduğumda da zaten doğru düzgün hiç anlamadım. İkinci kez falan okudum. E, anladığımda da çok e, beğenmedim çünkü gene anlamadım yani hikayeyi anladım ama felsefesini vesaire anlamadım. Arka planını anlamadım. E, çok basit bir şey geldi bana ve daha fazlasını istedim, tamam mı? Daha derin olmasını istedim. Çünkü e, öncesinde gördüğümüz tiyatro oyunları falan vardı okulda. E, mesela Spanish Tragedy vardı gene. Bir ülkenin iç işlerini falan da anlatıyordu. Onun Hamlet'ten çok daha iyi olduğunu düşünmüştüm. Çünkü benzer konuları işliyordu. Fakat karakterler çok daha derindi. Bir oyundan daha fazlasını sunuyordu sanki. Bir roman gibiydi. Yani çok hoşuma gitmişti onu okumak. E, Hamlet'te bunu bulamayınca içim bir buruk ayrıldım, tamam mı? Daha fazlasını istedim. Daha fazla karakter analizi vesaire istedim. Fakat Hamlet nasıl anlatabileceğimi bilmiyorum. O kadar detaylı değildi, tamam mı? Bütün karakterlere, bütün ilişkilere o şekilde o kadar detaylı yaklaşmıyordu. Mesela Hamlet ve Ophelia arasındaki ilişkiye o kadar derin girmiyordu yani. Bu karakterleri basit basit şeylerde görüyorduk mesela. Yani nasıl desem, Hamlet'in melankolisi küçük küçük bahsediliyordu. Aslında çok derin anlamları vesaire var tabii ki, sembolizm falan. Fakat ben onu anlamıyordum yani. Çok küçük olduğu için diyordum ki güzel işlenmemiş ama öyle bir şey değildi tabii ki. Farklı bir eserdi, farklı bir yaklaşımdı. Ee, şu anda tabii ki en sevdiğim tiyatro oyunlarından. Çünkü şu anda Shakespeare'in tiyatro anlayışı hakkında bilgi sahibiyim. Shakespeare okudum, çok fazla Shakespeare okudum. Adama hayran kaldım yani. O yüzden e, şu anda bu eserde istediğimi buldum. Fakat zamanında bulamamıştım ve daha fazla bir karakter analizi vesaire istiyordum. Ee, bu yeni bir Hamlet bu karakter analizini sunuyor. Karakterlerin psikolojisine iniyor. Karakterlerle alakalı daha derin şeyler kurmaya çalışıyor. Bu bir tiyatro oyunu değil bu arada. Adam bildiğin roman yazmış Dazai. Ee, Dazai Osamu'yu şuradan bilebilirsiniz. İnsanlığını yitirirken No Longer Human bayağı bir konuşulan bir kitabı yani en ünlü kitaplarından. Ee, neyse abi. İşte benim o iki bin yirmi üç yazında aradığım Hamlet buydu. Derin karakterleri olan, karakterlerin uzun uzun konuştuğu vesaire. Bu kitapta karakterler çok daha farklı işlenmiş. Yani Hamlet yeniden yorumlanmış gibi fakat yazar kendisinden de bir şeyler katmış falan. Ee, çok değişik abi gerçekten. Ee, o zaman da okusam ne hissederdim bilmiyorum fakat gene çok fazla şey hissettirdi bana. Birazcık da hayal kırıklığına uğradım. Ondan da bahsedeceğim neden hayal kırıklığına uğradım. Fakat güzel bir kitap. Kesinlikle şey bir kitap değil. Ee, hoş bir yorumlama olmuş. Hamlet'i bir daha bir bu şekilde bir okumak gene hoşuma gitti. Çünkü çok hoşuma giden bir oyun ve farklı bir yorumlamasını okumak gene benim hoşuma gitti. İlk defa böyle bir eser okudum yani yeniden yorumlama tarzında. Ee, hoşuma giden bir tarzmış <laughs> demek ki. Yani böyle kitaplar e, ve içerikler tüketeceğim galiba ileride. Hoştu. Şimdi spoiler vereceğim. Her şeyden spoiler vereceğim. Çünkü kitabı anlatacağım yani burada. E, bir kıyaslama falan yapacağım orijinal Hamlet ile. O yüzden her şeyden bahsedeceğim şu anda.
Şimdi oyunumuz çok farklı ilerliyor. Gene oyunun başında Hamlet Wittenberg Üniversitesi'ne geri dönmek istiyor. Kral izin vermiyor fakat kralın çok uzun çok başka açıklamaları var işte. Wittenberg'dekilere falan laf atıyor falan. Çok değişik bir yaklaşım olmuş. Aynı zamanda şöyle bir şey teklif ediyor Hamlet'e. Diyor bu Laertes hani Fransa'ya gidecek ya. Hamlet'e diyor ki sen de Laertes'le git. Moralin düzelsin falan. Aslında orijinal Hamlet'te şöyle bir mevzu var. E, Claudius Hamlet'i yanında tutmaya çalışıyor ki işte hani kendine yakın tutsun ki düşman olmasın vesaire. Burada Fransa'ya yollamak istemesi, Wittenberg'e yollamak istemesi falan bir garip yani. Değişik bir moda sokuyor. Tam anlamadım yani. Claudius'un buradaki amacını anlamadım. Ve evet, Claudius gene düşman abi. Hamlet'in babasını gene öldürüp tahta geçen kişi. Burada da gene aynı şekilde olmuş. Fakat biz bunu çok çok ileride öğreniyoruz. Ee, neyse abi. Çünkü bir hayalet yok. Bunu daha gerçekçi bir şekilde anlatmaya çalışmışlar. Tamamen psikoloji üzerine odaklı. Tamamen karakterlerin psikolojisine odaklanan bir eser. Ee, neyse abi. Claudius gene işte Hamlet'e sevecen davranıyor falan. Ama burada şöyle değişik bir ikileme düşüyorum. Claudius gerçekten Hamlet'i önemsiyor muydu? Yoksa hepsi aldatmaca mıydı? Ben bundan tam emin olamadım. Çünkü burada Claudius çok derin yazılmış bir karakter. Fakat şöyle bir şey var. Hamlet'in annesi de o kadar fazla Hamlet'e baskı kuruyor ki abi. Sürekli Hamlet'i azarlıyor işte. Bu çocuk böyle, bu çocuk kendini beğenmiş. Bu çocuk çocuk gibi ağlıyor işte, şuna bakın falan. Sürekli Hamlet'i böyle bir gömme içerisinde. Böyle bir karakteri yoktu orijinal kitapta. Orijinal eserde yani. Kitabı okurken şöyle bir hisse kapıldım. Acaba Hamlet'in annesi kendi kocasını mı öldürdü? Çünkü çok fazla böyle bir düşman gibi göstermişler ama öyle bir durum yok yani. Ee, öyle bir seçime gitseler ilginç olabilirmiş. Bu arada kitabın birebir uyarlaması değil yani, farklı şeyler var. O yüzden böyle bir değişiklik yapabilirlerdi. Farklılıklara geleceğim zaten. Neyse, dediğim gibi bu konuşmalar oluyor abi. Sonrasında Claudius Horatio'yu çağırıyor gene e, Denmark'a gelmesi için. İşte diyor ki Denmark'a arkadaşlarından birini getirdim. Sen Wittenberg'e gitme, orası zaten saçma sapan bir yer diyor. Neyse abi, Horatio gelince e, Hamlet'e bazı iddialardan bahsediyor. Tamam mı, Wittenberg'de dönen. Diyor ki işte sen kafayı sıyırmışsın. Öyle iddialar var işte. Babanın hayaletini görüyormuşsun. Amcan Claudius'tan intikam almaya çalışıyormuşsun. Bu bildiğin orijinal Hamlet'in pilotu yani. Bu Hamlet'e bildiğin gönderme var. Hamlet de diyor ki öyle saçma salak şey mi olur yani? Bu ne saçmalık? Bayağı bir azarlıyor Horatio'yu falan. Yani orijinal Hamlet'in esintilerini burada görüyoruz. Ee, birazcık da böyle hafif dalga geçer bir tonu var yani orijinal dramayla. Ee, sürekli şeye gönderme yapıyorlar abi. Niye böyle konuşuyorsun Hamlet? Biz bir dramada değiliz. Sürekli bunu böyle Hamlet'in kafasına vurguluyorlar. Hamlet gene dramada gibi konuşuyor. Evet, böyle etkili konuşmalar yapıyor. Fakat diğer karakterler onun kafasına vuruyor sürekli bunu. Yani niye böyle konuşuyorsun? Dramada değiliz. Sürekli gerçekçiliği bastırmaya, vurgulamaya çalışıyorlar. Her neyse. Ha bir de şöyle bir şey var. Orijinal romanda hatırladığım kadarıyla Hamlet'i sahnede ilk defa tek başına gördüğümüzde Hamlet intikam planından bahsediyor. Yani intikam alacağını vesaire falan söylüyor. Burada şöyle bir şey oluyor. Hamlet kendini öldüreceğini söylüyor. Ee, bu Dazai Osamu'nun kendi intihar şeyinden dolayı olabilir. Yani kendisi de sürekli intihara meyilli bir insandı. Başaramıyordu falan. Bunu okuyunca şöyle hissettim abi. Bu orijinal Hamlet'in planı nasıl intikam almaksa bu Hamlet'in planıysa kendini öldürmek olacak. Fakat Kitapla en büyük hayal kırıklığım ve en büyük sorunum bu. Bu hiçbir yere gitmiyor, tamam mı? Bir kere kendini öldürmek istediğinden bahsediyor ve hiçbir yere gitmiyor. İleri kısımda şöyle bir şey oluyor. Hamlet ve Ophelia bir konuşma içerisine giriyor. Hamlet diyor ki Ophelia'ya sen niye bu kadar üzgünsün işte? Hayat yaşamaya değer vesaire. Sanki Ophelia kendini öldürecekmiş gibi konuşuyor. Biliyorsunuz orijinal eserde Ophelia kendini öldürüyor. Ben de kafamda şöyle bir şey kurdum abi. Dazai'nin kendi hayatında da şöyle bir mevzu var işte. Bir tane kadınla birlikte intihar ediyorlar, tamam mı? Çifte intihar yapıyorlar. Bu kitapta da Hamlet ve Ophelia çifte intihar edip e, kitap bitebilir diye düşündüm. Hiçbir yere varmadı. Ophelia falan da intihar etmiyor. Kitap hiçbir yere varmıyor, tamam mı? Hamlet gerçeği öğreniyor amcasının yaptıklarını falan. Savaş çıkıyor. Kitap bitiyor. Yani ne Hamlet kendini öldürüyor ne birisi ölüyor. Öyle boşlukta bitiyor ki. Şöyle bir mevzu var bir de Ophelia hamileymiş. Buradaki asıl mevzular oradan dönüyor işte. Ophelia'nın hamileliği falan. Krallıkta yaygara çıkartıyor. Fakat hiçbir yere varmıyor. Ophelia doğurmuyor daha. Hiç, hiç, hiçbir şey olmuyor. Norveç Danimark'a saldırıyor. O saldırı sırasında Claudius gerçeği itiraf ediyor işte Hamlet'i öldürdüğünü, Kral Hamlet'i. Ee, bu şekilde kapanıyor. Hamlet de diyor ki bu yaptığını hiçbir şekilde unutmayacağım. Ve son diyor. Bu kadar abi gerçekten. Hatta <laughs> göstereyim yani inanmazsanız. Bilmiyorum görünüyor. Bu yaptığını hayatımın sonuna kadar hatırlayacağım falan gibisinden bir şey diyor ve son yazıyor. Ee, o kadar hayal kırıklığına uğratıcı bir son ki. Hani bakın siz şimdi bir sürü şey sunun burada değil mi? Hamlet'in annesi bu, bu evrende kötü karakter olabilirdi. Olmadı. Hamlet ve Ophelia işte birlikte çifte intihar edebilirlerdi. Olmadı. Ee, yani olay açısından hiçbir yere varmıyor. Hiçbir yere de bağlanmıyor yani. Eski Hamlet'e güzel göndermeler var işte. Ee, tekrardan şeye de gönderme var. O Hamlet tiyatronun içerisinde bir oyun kuruyor. İşte orada Claudius'un hislerini görmeye çalışıyor ya işte. Şeye benzer bir oyun kuruyor. Claudius babasını nasıl öldürdüyse onun gibi bir oyun kuruyor işte. Claudius'un hislerini test etmeye çalışıyor. Burada da ona benzer bir oyun oynuyorlar. Fakat bunu Hamlet düzenlemiyor abi. Burada bu oyunu Polonius düzenliyor ve Hamlet dalga geçiyor yani. Böyle saçma salak bir şey mi olur? Hislerini nasıl anlayacağız ki yani? Duygulansa nasıl anlayacağız? Duygulanmasa nasıl anlayacağız? Saçma sapan bir şey diyor, dalga geçiyor. Ve oyunu oynadıktan sonra da tekrardan <laughs> kral da onunla dalga geçiyor. Herkes dalga geçiyor yani. Bu oyun içindeki oyun mevzusuyla herkes dalga geçiyor burada. Ee, bu Dazai'nin bir eleştirisi olabilir, olmayabilir. Yani kısaca bu mevzu orijinal hikayede işe yarasa da burada dalga geçilen bir şey. Ve çok da bir yere varmıyor yani. Daha fazla psikolojik analize varıyor. Şimdi ben hiçbirini doğru düzgün anlatamam burada. Ne kadar anlatmaya çalışsam da. Fakat cidden çok derin psikolojik analizler var. Mesela Ophelia ve Kraliçe'nin orijinal oyunda galiba doğru düzgün bir etkileşimleri yok böyle. iki üç diyalog falandır. Burada uzun uzun oturup konuşuyorlar, dertleşiyorlar. Ophelia mesela diyor ki ben seni örnek alıyorum vesaire. Çok uzun derin karakter analizleri var. Yani kendinizin okuması gereken bir deneyim bu yani. Ben burada bunları anlatamam. Çünkü bu bir deneyim abi. Bu bir oyun değil ki ben size burada oturup anlatayım. Gene aynı şekilde Shakespeare de e, Hamlet'i de gene bir, bir deneyimdir yani. Ben burada oturup doğru düzgün anlatamam yani sadece bir özetini geçebilirim. Fakat bu da bir deneyimdir. Bu da bir deneyimdir. Bu çok yani detaylı bir deneyim olduğu için burada size oturup psikolojik analizlerini anlatamam bunun. Bunun ok- oturup okunması lazım. Ama dediğim gibi sadece tek hayal kırıklığı burukluk bıraktı bende. Güzel bir yere bağlanmıyor. Yani Hamlet gerçeği öğreniyor ve bitiyor.
Ee, orijinal eser bu kadar dramatikken bu eser böyle bitiyor. Ya aslında genelde zaten Hamlet'in dramatikliğine bir eleştiri gibi bir şey bu. Ee, asıl amacı o olmasa bile yani sürekli dramatiği, dramatizeyi eleştiriyor ya. Belki de o yüzden dramatik bir son vermek istememiş Dazai fakat e, çok boş hissettirdi bu son. Hani kitabı okuyup şöyle biraz tavana baktım çünkü hiçbir şey hissetmedim hani. Hani bazen bir eser okursun, çok bir şeyler hissettirir sana, bir yere bakıp sadece sabitçe eseri düşünürsün ya. O, o hissi yaşadım ama birazcık buruk bir şekilde yaşadım. Birazcık boş bir şekilde yaşadım. Baktım sadece böyle tavana baktım bir süre. Yani neydi, neden yaşandı bunlar? Bu karakterler neydi? Ama şunu söyleyebilirim, çok güzel, eğlenceli vakit geçirdim yani. Çok güzel derin psikolojik analizler falan var. Ee, keşke <laughs> kendimin yaz haline getirip bunu bir versem. Al kardeş senin aradığın Hamlet bu desem. Acaba nasıl bir tepki verirdim o zaman okusam? Bilmiyorum ya. O zaman okusam da gene çok sevmeyebilirdim galiba, emin değilim. Çünkü bilmiyorum ya. Ama sevdim abi. Bu kitap güzel bir kitap. Ee, puan olarak ne diyeyim abi? Yani ya altı ya da yedi vereceğim bir kitap on üzerinden. O şekildeydi. Görüşürüz ve bye bye.